Değerli üyelerimiz, şimdi sizlere sitemize nasıl resim konulacağını videolu bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bir resim upload sitesi açmamız gerekiyor. Bunun için kullandığımız ImageShack diye bir site var. En güncel olan bu. Bu siteyi açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde karşımıza geliyor. Göz at sekmesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve bilgisayarımızda sitemize koyacağımız resim neredeyse o resmi bulup üzerine tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz Host It yazan sekmeye tıklıyoruz. Ve resmin upload olmasını bekliyoruz. Resmimiz şu anda yükleniyor. Evet, gördüğünüz gibi resmimiz yüklendi. Ve sitenin en altında bulunan linki bu şekilde seçip kopyala veya kes diyoruz arkadaşlar. Kopyala veya kes yaptığımız linki sitemizde nereye koyacaksak, mesela diyelim balık resimleri bölümü. Oraya geliyoruz. Yeni başlık açacaksak yeni başlık altına veya normal bir mesaj şeklinde koyacaksak cevap yaz kısmına tıklayarak sayfanın açılmasını bekliyoruz. Kesmiş olduğumuz linki sitemizde açılan pencereye bu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra üzerine seçip görmüş olduğunuz img sekmesine tıklayarak linkimiz bu şekilde bir şekil alıyor. Ve bu şekilde ön izleme yapıyoruz. Resmimiz sitemize bu şekilde yüklenmiş durumda. Eğer boyutları denkse, tam istediğimiz gibi ise gönder sekmesine tıklayıp resmimizi gönderiyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Teşekkür ederim.